Arabalar, İlave T V, araba, Erkan Baş T T olmuş. Muhalefet sence başa geçerse şu anki leş hukuku elden geçirecek mi? Elden geçirmeyecekse niye geliyorlar oğlum? Yani muhalefet şunu yapacak mı, bunu yapacak mı sorularını ben sormuyorum artık. Yani dinliyorum ki söyledikleri bunu yapacağız, bunu edeceğiz. Gelecek, yaptı, yaptı, yapamadı, ona da el sallayacağım yani ben. Benim için böyle işleyecek <laughs> süreç. Tabii ki yani hukuka el atmayacaksa niye geliyor? Ee, bir şahsın tip genel başkanı Erkan Baş'la diyaloğu gündem oldu. Şahsın son saniyelerdeki bağırışı dikkat çekti. Erkan Baş'a sabrından dolayı teşekkür ederiz. Karşısındaki provokatöre iyi dayandı. Lüks araçlarında koku çekedi cartçut bilmem ne. Ne olay ne? İzlemedim bunu.
Siz neden H D P'yi destekliyorsunuz?
Nasıl?
Neden H D P ile berabersiniz? Ayrıldığınız halde.
Ne yapmamı bekliyorsunuz?
Neden H D P terörist partisini destekliyorsunuz?
H D P bir terörist partisi.
Terörist partisi Selahattin Demirtaş demedi mi biz Apo'nun heykelini dikeceğiz diye?
Böyle bir şey demedi.
Nasıl demedi? Açın YouTube.
Buru. Buru.
Terörist partisi Selahattin Demirtaş demedi mi biz Apo'nun heykelini dikeceğiz diye?
Böyle bir şey demedi.
Nasıl demedi? Açın YouTube'u, açayım isterseniz.
Açın izleyelim beraber.
Açalım.
Ben amme hizmetidir arkadaşlar.
Heykelini dikeceğiz, heykelini.
Allah Allah.
B D P liderinin bahsettiği kişi terörist başı Abdullah Öcalan. Mardin Kızıltepe'de olaylar vardı. Selahattin Demirtaş'ın konuşacağı miting öncesinde polis terörist başı Öcalan'ın posterlerini açan gruba müdahale etti.
En kelecaniyat.
Olaylar sonrasında parti otobüsünden kalabalığa seslenen B D P eş başkanı tepkiliydi.
Demişler ki Öcalan posteri asamazsınız. Bak onu diyenlere, onu diyenlere açıkça sesleniyorum. Kürtlerin katili Kenan Evren'in heykelini dikebiliyor da Kürt halk önderinin posterini niye asamıyorlar?
Ya alt tönderinizi sikeyim ya yani. Çok sinirleniyorum <laughs> bazen.
Bu halkı için on dört yıldır İmralı'da bir beton çukurda direnen Kürt halk önderinin posterini Kürdistan'a asamayacak da nereye asacak bu halk?
Demirtaş sözlerine çok tartışılacak bu açıklamalarla devam etti. Öcalan'a başkan dedi, posterlerin kaldırılmasını heykel çıkışıyla eleştirdi.
Kürtlerin katili. Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
İşte dememiş. <laughs> Baktığın zaman duydunuz mu öyle bir şey? Ben duymadım. Erkan Bey de duymamış.
Nasıl demedi? Açın YouTube'u, açayım isterseniz.
Açın izleyelim beraber.
Açalım. Açalım. Biz de Apo'nun heykelini dikeceğiz demedi mi Selahattin Demirtaş?
Benim öyle bir demecinden haberim yok. Ben H D P ile ittifak halinde seçime girdim.
Nasıl haberiniz yok? Benim var, benim gibi birinin var. Sizin siyaset içindesiniz. Sizin haberiniz yok mu?
Siz A Haber mi izliyorsunuz sadece?
Ya of Erkan Bey.
Yapmayın ya. Yani ne bileyim, sebebin neyse söyle abi açık açık. Karşında vatandaş var. Şöyle bir siyaset izliyoruz, böyle düşünüyoruz, şu oluyor, bu oluyor. Söyleyin yani. Böyle bir konuşması olduğunu bilmeyen yok anasını satayım. Haberle ne alakası var? Hadi abim ya.
Hayır, ben hiçbir televizyon izlemiyorum.
Hangi kanalları izliyorsunuz?
Hiçbir kanal izlemiyorum, ben televizyon izlemiyorum.
Ben size şunu tavsiye ederim. Hayata biraz daha geniş pencereyle bakabilirsiniz.
Geniş pencere demek teröristlerle beraber olmak demek.
Yok, geniş bir pencere bütün insanların eşit, özgür ve kardeşçe yaşaması demek. Sen mesela Kürtler,
Kardeşçe yaşamasını hepimiz istiyoruz ama siz teröristlerle beraber oluyorsunuz.
peki sen mesela kardeşinin ana diliyle konuşmasını yasaklayabilir misin?
Hayır, yasaklayamam.
Yasak mı şu anda?
Evet.
Onu siler misin?
Çekerim, istediğimi çekerim. Benim böyle bir hakkım var.
Öyle bir hakkın yok hocam.
Ba-
Video çek.
Böyle bir hakkın yok. Bak, hayır, çek, çek.
böyle bir hakkım var. Sizin kanunlardan haberiniz var mı? Haberiniz
Bir dakika şu.
Hayır, yasaklayamam.
Yasak mı şu anda?
Evet.
Onu siler misin?
Çekerim,
Kürtçe konuşmak yasak mı? Ne zaman yasaklandı? iki bin yirmi bir yılından bahsediyorum. Şu an ben Kürtçe konuşamıyor muyum? Şeyden mi bahsediyor bu eğitim, eğitim, ana dilde eğitim mevzusundan bahsediyor.
istediğimi çekerim. Benim böyle bir hakkım var.
Öyle bir hakkın yok hocam.
Ba-
Oğlum benim Kürtçe açıklamalı Instagram fotoğraflarım falan var. Kaldırayım lan yasak. <laughs> Bir de oradan soruşturma yemeyelim arkadaşlar. Abi o Kürtçe değil, o başka bir dil sayın sahibi.
Böyle bir hakkım var.
Hayır, çek, çek.
Sizin kanunlardan haberiniz var mı? Haberiniz var mı?
Bak, çek, çekebilirsin.
Herkes video kayda alabilir.
Çekebilirsin, çekebilirsin de şu anda benim yaşam alanıma müdahale ediyorsun.
Evet.
Bu suç.
Tamam.
Ama ben yani hayır, orada da çekemezsin de çek, çek, gel, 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 gel çek, çekmeden dair bir sıkıntı yok benim.
Tamam, buradan çekeyim. Oradan çekeyim. Tamam. Evet.
Fakat çekmeden önce kibar bir insan der ki, mesela ben şimdi senin videonu çekerken
Ben size nasıl kibar olayım? Siz teröristlerle beraber oluyorsunuz.
biz teröristlerle beraber olmuyoruz.
Benden kibar olmamı bekliyorsunuz ya.
Bir saniye. Böyle, böyle bağırarak konuşma.
Biz hiçbir teröristle beraber olmuyoruz. Teröristlerle kim beraber oluyor biliyor musun?
Teröristlerle berabersiniz.
IŞİD bir terör örgütü mü?
Efendim?
IŞİD bir terör örgütü mü?
Evet, IŞİD bir terör örgütü.
IŞİD'i kim destekliyor? IŞİD'i kim destekliyor? Kim destekliyor IŞİD'i?
Bu bir yere varmayacak ki. Yani demek istediğinizi anlıyorum da okey. E, ona da karşıyım. Evet. Devamı. Hani bilmiyorum. <clears throat>
Türkiye'de IŞİD'i kim destekliyor?
Kimse desteklemiyor.
Bence A K P iktidarı destekliyor.
Sizce? Peki, peki o, o ona göre kim destekliyor?
A K P iktidarı destekliyor. İşte ben diyorum ki sana, Türkiye'deki A K P iktidarı şu Ankara Garı'nda benim yüz üç tane arkadaşım var.
Olayı başka tarafa çekmeyin. Siz neden H D P ile, neden Selahattin Demirtaş'la berabersiniz?
Neden amına koyayım? Ne oldu lan? Dönüştü. Herif ejderhaya dönüştü. Dracarys. Bilemezsiniz.
Kimse desteklemiyor.
Bence A K P iktidarı destekliyor.
Sizce?
Aa.
Peki, peki o, o ona göre kim destekliyor?
A K P iktidarı destekliyor. İşte ben diyorum ki sana, Türkiye'deki A K P iktidarı şu Ankara Garı'nda benim yüz
<laughs> Niye böyle bir şey yaptı
Olayı
üç tane arkadaşım
ki?
başka tarafa çekmeyin.
var.
Siz neden H D P ile, neden Selahattin Demirtaş'la berabersiniz?
Ayıp. <laughs> Yani hani bu da ayıp aga. <clears throat> Sabrına dolayı teşekkür ediyoruz. Karşısındaki provokatöre iyi dayandı, iyi sabretti demiş vatandaş. Vallahi ya şunu söyleyeyim. Ee, Erkan Bey herhangi bir, yani soruya herhangi bir cevap vermemiş. Yani şey de bana biraz komik geldi açıkçası. Selahattin Demirtaş'ın işte Apo'nun heykelini dikeceğiz açıklamasını bilmiyorum demesi bana biraz komik geldi. Yani neyse öyledir diyorum, geçiyorum ama yani dedi açık Google'a yazınca da çıkıyor, YouTube'a yazınca da çıkıyor. Bütün gazetelerde de boy boy çıkıyor. Görmemek biraz zor. De bu arkadaşın yaptığı da normal bir hareket <laughs> değil yani, onu da söyleyeyim. <coughs> Hani gidip eee falan yani e, ne geçti oğlum eline, neyi düzelttin, ne yaptın? Psikolojik durumu yerinde falan değil herhalde yani. Ne bileyim abi, ben şu fikre karşıyım, şöyleyim böyleyim. E, adamın yanına gidip soru sorup bre diye bağırır mıyım? Bağırmam. Hani oy vermem ya da bir yorum yapıyorsam ona göre yorum yaparım. Derim ki sevmiyorum, etmiyorum, şöyle böyle. <laughs> Ama yanına gidip kükremek <laughs> biraz garip abi. <laughs> Provoka edemeyince kendini imha etmiş diyen var. Bu da yine haberi yazmışlar. Devamı da olsaydı keşke ya. Ben devamını çok merak ettim şimdi. Ne oldu acaba çocuğa? Yaptıktan sonra <laughs> orada ne yaşandı çok merak ediyorum. Erkan Baş bir ayağa kalkıyor zaten de. <laughs> Değişik.